Cuma mesajı çeken milletvekili olmadım. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş sadece haftada bir gün Kütahya halkına cuma mesajı çeken milletvekili olmadığını, devamlı halkın içinde olduğunu, sadece Şaphane ilçesine 17 kez giderek halkı ziyaret ettiğini, yine aynı şekilde Kütahya'nın diğer ilçelerine giderek halkın içinde olduğunu, halkın istek taleplerini meclis kürsüsünde dile getirdiğini ifade etti. Kütahya doğumlu olmayabilirim, Kütahyalı olmayabilirim. Önemli olan Kütahya için çalışmaktır dedi. Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, yaklaşan seçimler öncesi Kütahya'daki basın mensuplarıyla bir araya geldi. MHP Kütahya İl Başkanı Selçuk Alıç, Merkez İlçe Başkanı Ayhan Toy, Milletvekili adayı Ülkü Göçken Kehribar ve parti yöneticilerinin de katıldığı toplantıda 5 yıllık çalışmalarını kısaca değerlendirdi. MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, 14 Mayıs'ta yapılacak seçimler için bir oy Erdoğan'a, bir oy MHP'ye çağrısı yaptı. Kütahya'da doğmak mı önemli, Kütahya için çalışmak mı? Seçildikten sonra halkı unutan ve seçimden seçime vatandaşın ayağına giden bir milletvekili olmadığını ifade eden MHP Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, 2018 seçimlerinden sonra Kütahya'nın köylerinin büyük bir çoğunluğuna gittim. Pandemi olmasaydı tüm köylerimizi gezmiş olacaktık. Sadece haftada bir gönderilen cuma mesajlarıyla milletvekilliği yapılamayacağını göstermek adına her fırsatta vatandaşımızın yanında olmaya gayret gösterdim. Seçimlerden sonra Şaphane'ye 17 kez gittim. 90'dan fazla Tavşanlı'ya gitmişim. Hani bazen duyuyoruz Kütahyalı değil diyorlar. Kütahya'da doğmak mı önemli, Kütahya için çalışmak mı? Zamanı gelince Kütahya için masaya yumruk vurmak mı önemli? TBMM kürsüsünden 40'a yakın konuşma yapmışım. Kürsüde geçen zaman açısından değerlendirildiğinde Kütahya milletvekillerinin toplamından fazla süre Kütahya'yı konuştum. Defalarca komisyon toplantılarında yalnızca Kütahya'yı konuştum. Gün geldi Ilıca Kavşağı'nı, gün geldi Yoncalı'yı, Cevizdere'yi, Ömerleri TBMM'de gündem ettim. Son yapılacak toplantı öncesi dahi Kütahya için söylemediğiniz bir şey kaldı mı diye tekrar tekrar sivil toplum kuruluşlarının temsilcilerini tek tek aradım dedi. MHP olarak Kütahya'da güçlü bir desteği hak ediyoruz. Bundan önce olduğu gibi seçim sonrası siyasi parti rozetini çıkararak bizden sizden ayrımını yapmayacaklarını ifade eden Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Milletvekili Ahmet Erbaş, seçimlere 3 gün kaldı. Kin ve nefrete dökmeden siyaset yapıyoruz. 14 Mayıs'ta rozeti çıkarıp milletin bize verdiği görevi yerine getireceğiz. Kütahya için çalışacağız. Aynı geminin içinde aynı mücadeleyi yapıyoruz. Kütahya için taşın üstüne taş koyan herkese teşekkür ediyorum. Bizim tek amacımız Kütahya için ne yapabiliriz? Kütahya çok güzel şeyleri hak ediyor. Sorunları halının altına süpüremeyiz. Liste kavgası olmadan adaylarını tespit eden nadir partilerden biriyiz. 5 adayımızla birlikte elimizi taşın altına koyduk. MHP olarak olmazsa birinci önceliğimiz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmesi.
Hedefimiz Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ı destekleyen iller arasında ilk üçe girmek, ikinci olarak da 54 yıllık MHP tarihinin en yüksek oyunu almak istiyoruz. Onun için bir oy Erdoğan'a, bir oy MHP diyoruz. Bunu hak ettiğimize inanıyoruz. Kütahya ve Ahmet Erbaş ile ilgili 5 yılda 4800 defa haber okudum. Hiçbiri kendi menfaatime değil. Biz Kütahya'da müteahhitlik yapmıyoruz. Kamu kurumlarında iş takibi yapmıyoruz. Yakınlarımıza makam mevki talebimiz yok. Bizim tek derdimiz Kütahya. Seçimlerin kardeşlik duygusu içinde geçmesini diliyorum. Bu göreve fazlasıyla talibiz. Kütahyalılardan bizi daha güçlü şekilde meclise göndermesini istiyoruz ifadelerini kullandı.